Gel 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 gel.
Gel gel.
Sen de yaklaş.
Erkan ayağın dibine kadar ver.
Sen de yaklaş. Gel. Sen yaklaş.
Gel gel hadi. Gel yavrum gel.
Zinciri bırak abi. Zinciri bırak abi. Zinciri bırak.
Gel. Gel hadi gel. Gel. Gel yavrum gel. Gel gel. Gel seni kurtarmaya geldik. Gel yavrum gel. Hadi gel. Gel. Sen gel böyle arabayı çek böyle arabayı. Çek. Yaylada şu anda rüzgar var, tipi var arkadaşlar. Yaylanın içinde 20 santim 20 santim. He. Dur dur. Hep doğrama. Erkan. He, hep doğrama. Gel yavrum. Gel, gel, gel. Oy, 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 oy. Seni kurtarmaya geldik biz buraya. Kurtarmaya geldik. Maşallah ne kadar da güzel. He, çok verme. Öyle kalsın. Öyle kalsın. Erkan. Hafiften şey yapsan ya ona hafiften çömel oraya. Çömel oraya. Sen onu yakaladın mı? Bak yakaladın mı o sana şey yapacak. Hiç ısırmaz o, ısırmaz. Boğazından tuttun mu tamam. Dur şey yapma. Gel, gel yavrum, gel, gel. Köpeği dövmüşler ya. Dövmüşler köpeği. Gel yavrum gel. Gel. Gel gel gel. Bana kadar gel. Bana kadar gel. Bana kadar gel. Yaylada tipi var arkadaşlar. 20 santim kar var bak. Aracın olduğu yer. Araçta kar lastikleri yok. Ama yine de iyi çıkabildik yani. Gel gel sen kaçırma gel. Dur dur Erkan. Yavaş yavaş biz onu bak nereye çekelim biliyor musun? Bir ahır bulalım da. Fuat. Bir boş bir yer bulalım da ona bir mama verelim. Kapıyı kapatalım. Bunu orası kapalıdır.
Köpek bizim evin üstüne kaçtı. Yakalanmıyor. Yakalayamıyoruz. Fuat peşine düşme de yanımıza gelsin ya. Peşine düşme de o gelir o şimdi aşağı. He, takip et o zaman, takip et. Takip et o zaman, onun şeyi vardır. Yeri vardır. Evet, Muzadere'de kar yok. Sadece Muzadere'de kar yok.